Arkadaşlar.
Merhabalar. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizleri sorarsanız sanki sorduğumuz gibi.
Evet.
<laughs> Allah şükürler olsun, iyiyiz. Bugün ne yapıyoruz? Günlerden cumartesi akşam için yemek hazırlıyorum. Tabii ki her zaman olduğu gibi bugün tembel kadın yemeği yapıyoruz.
Olsun, bugün böyle olsun.
<laughs> Kendimi nasıl da ele veriyorum bugün.
Bugün dolaştık geldik. Kaufland'mış, Poco'muş, orası burasıymış derken bugün pizza yiyeceğiz arkadaşlar.
Evet, bugün bayağı bir işlerimiz vardı. Eşimin dediği gibi her zaman bir olmuyor. Bugün de hemen çocuklar pizza istediler şöyle. Benim makasım vardı şurada. Ben bir makas çıkarayım da.
Nerede makas?
Şurada hemen. Bunu da aslında kendi başıydı ama soruyor olanlardan önce. Anne yemeği ne zaman yiyeceğiz?
Onlar acıkıyor, çocuk ya, anne acıkıyor.
Evet, çocuklar çabuk acıkıyor. Şöyle. Şöyle. Şu aslında toplarız gene. Ben bunun üzerine biraz şey koyayım. Peynir, az bir şey. Aslında bunda her şey var da ben yine koyuvereyim. Bol malzeme olsun diye. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim.
Mesela ne var ki, soğan mı var? Soğan mı?
Soğan galiba ana. Balık, peynir, soğan var işte. Domates sosu.
Bir yeşil soğan var galiba.
Evet. Ayırayım mı, dursun o?
Yo yo, ne olacak zararı ne?
Peynir koyunca belli olmaz o içinde. Zaten sayılı. Şöyle hemen peynir atalım.
Bu hafta reklam değil mi onlar?
Evet. bir yirmi dokuz tanesi.
Evet, bir yirmi dokuz.
bir yirmi dokuza şöyle. Bunların bir de hamuru çok güzel oluyor. Böyle kıtır kıtır. Şey gibi aynı. Taş fırın hamuru gibi. O yüzden.
Pratik oluyor ya.
Aynen. Şöyle.
Gene hazır yemekte gördüler bizi. Yapacak bir şey yok.
Vallahi yiyen alan memnun, yiyen de memnun. Onun için başkalarına bir şey düşmüyor.
Yani sıkıntı yok.
Dün dediğim gibi dün de tencere yemeklerimiz vardı. Dün etli patates yemeği yaptım. Ondan sonra yirmi yıllık evliyiz arkadaşlar. İlk defa dün bir çorba denedim. Ee, rahmetli Kezban yengem vardı, Ankaralı yengem. O bize hep verirdi.
Çok iyi.
Aşurelik buğdaydan yoğurt çorbası. Çok kişi bilir de. Aşurelik buğdaydan yoğurt çorbası yaptım. Çok güzel olmuş değil mi? Şimdi kendim yaptım diye demeyeyim de.
Doğru.
Çocuklar da çok beğendi. Biz arkadaşlar Kütahyalı olduğumuz için bizim orada genelde tarhana çok meşhurdur. Bilenler bilir, Gediz'in, Uşak'ın tarhanası.
Evet.
Hatta tarhana festivalleri olur. O kadar meşhurdur yani.
Uşak da olur, Gediz de olur hep.
Evet. Tabii ki de diğer şeyleri, hani yirmi yıllık evliyim. İlk defa çorba yaptım ama o çorbayı ilk defa yaptım. Normalde çok çeşit çorbalar yaparım. Bizim evde çorba çok sevilir.
Doğru.
Ama aşurelik buğdaydan ilk defa yaptım. Çok da güzel olmuş. Şunu biz hem konuşalım. Bismillah'la fırına göndereyim. Bu sohbet esnasında bir şey olsun.
Kendi kendine.
Evet, şöyle pişsin. Hadi bakalım. Hemen ben şurada bir şey yapıvereyim.
Şöyle, şöyle geçeyim.
Sayılız hemen az bir şey. Domates, salatalık. Bahçede yine salatalıklar olmuş. Doğrayayım, soğanla karışık.
Şöyle. Pazartesi gene zepsecimiz geliyor. Bu arada bak benim aklıma geldi, bak senin gelmedi. Neşet Ertaş yattığı yer nur olsun.
Ha.
dokuzuncu yıl dönümüymüş ölümünün.
Ben daha bugün Instagram falan girdim de.
Ee, ben gene paylaştım da onun için bizi şeyden de çok takip edenler varmış. Neşet Ertaş'ı paylaşmışım. Sağ ol falan diye yazanlar olmuş da.
Selam olsun burada aptallara.
Aynen dokuz sene olmuş. Düşün yani.
Kendi bir tane sazı kaldı hatıra.
Değil mi? Ben çok severim. Çok böyle şeyli yaptığı için, hüzünlü, içten hüzünlü şeyler söylediği için çok severim yani.
İçten içten. Yani yirmi yaşından beri dinlerim yani.
Öyle evet, aptır züptür şeyleri pek sevmem yani.
Yok. Yani yirmi yaşından beri dinlerim. yirmi senedir Neşet Ertaş'ı dinlerim. Bugün biraz stresi geçtiği için
Evet, bugün bizim günümüz yoğundu arkadaşlar.
arkadaşlar aşağıdaki Bima bozuldu Bima. Şu odasında yeni Bima aldık. Onu uğraştık derken Apollo yandı arasında. Onunla uğraştık, bununla koştu derken işte
Bazen oluyor ya, üst üste yapacak bir şey yok.
oluyor bir şeyler.
Allah can sağlığı versin, gerisi kolay.
Yani her şey halledilir.
Şunlar da bahçede olmuş yine az önce. Topladım geldim. Bu arada biraz roka ektim bahçeye. Ondan sonra yeşil soğan sarımsaklar varmış. Kendileri çıkmış. Hemen bir salata. Şöyle iri iri. Rahmetli babam derdi söğüş bunun ismini hemen. İri iri bir söğüş yap da yiyem derdi. Bizim çocukların pek şeyle arası yok böyle. Soğanlı muğanlı salatalarla. Hemen hazırlayıverelim. Şöyle. <clears throat> Bazı insanlar çok şey yapar böyle e, domates doğrarken az önce elimde doğruyordum ya, aklıma bir şey <laughs> gelmedi de hemen dedim insanların yani galibi bir şey olmuyor.
Ne olacak?
Hemen bakın gördüğünüz gibi tahtayı çıkardım. Kendim olsa elde doğrardım.
Ya ne olacak Allah için ya.
Şöyle domates doğrarken bile akan suyuna laf edenler var.
Vallahi mı?
Vallahi insanoğlu gerçekten, eşime her zaman diyorum dört tane evladımız var. Allah nasip ederse dört tane dünürle karşılaşacağız. Dört dünürle hasım akraba olacağız. Allah'ım iyi insanlarla karşılaştırsın.
Evet.
Hep şeyim budur, duam budur. Çünkü çok değişik insanlar var gerçekten. Havadaki uçan kuştan bile bir nem kapıyorlar. O yüzden hep derim Rabbim herkesin karşısına sadece benim değil, iyi insanlar çıkarsın.
Evet.
Amin de.
Amin.
<laughs>
Arkadaşlar bu da videoyu bitirelim. Biraz sonra göre görüşürüz.
Evet.
Evet, yine sizlerle beraberiz.
Salatamız hazır. Bol limonlu, salata soslu. Hemen masaya koyayım.
Sos yaptın mı görüşürüz?
Evet, sos koydum üzerine.
İyi.
Arkadaşlar şu an size inanılmaz nefis kokuyu anlatamam buradan. Gerçekten ya çok acıktım. İnanılmaz güzel kokuyor. Hemen kızlarınki pişti.
Bak makazla kesin.
Oğlanlarınki de.
Makazla kesin bu. Ay kurban.
Ha ben pizza bıçağla yapamıyorum maalesef.
Allah.
Şöyle hemen.
Arkadaşlar Türkiye'deki canımız pizza çekti. Yalan söylemem, bir yerden bimden bimden bir pizza aldık. Allah inandırsın yani.
Ya yazık, o para vere yazık, yazık o paraya.
Çok mini miniydi değil mi onlar?
Vallahi hiç hayır bir şey yoktu üstünde ya.
Şey doldurmuşlar üzerine, mısır doldurmuşlar. Bizim çocuklar da zaten mısırı sevmiyorlar.
Avuç, avuç kadar bir şeydi ya.
Yememişlerdi. Evet, mini bir şeydi. Fulya kardeşini çağır gelin hadi.
Burada o konuda pizza falan iyi.
Hadi annem.
Zaten bu Almanya'da aç kalma şansın yok yani. Nerede kalıyorsun ki? Yani.
Dünyanın hiçbir yerinde aç kalma şansın yok da.
Burada bol yiyebiliyorsun, o var.
Aynen, yiyecek içecek bol yani şimdi, aynen doğru doğru.
Yani doğru doğru bol.
Aynen.
Burası bol yani burada.
Konserveymiş, yemek içecekmiş.
Yani
İşte bir şey pizzaya üzerine ben peynir koydum. Koymasan da yiyebilirdiniz.
yani bir yirmiye pizza yiyorsun yani.
Aynen bir yirmi dokuz pizza, yanına bir soğan.
Bir ton balığı, ton, yani ton balığı unutma söyleme unuttuk da.
Ton balıklı evet.
Ton balığı yani, bir ton balığı.
Minnoşlarım hadi gelin. Yanına bir içecek al, al sana karnını doyur işte.
Yani.
Al annem tabağını. Altına sarı şeyden koy. Teyzelerim merhaba de.
Merhabalar.
Pek seviyorlar sizi teyzeler. Şeye çıktım yorum yazıyorlar. Biz de babanla sevmiyor, şey yazmıyorlar.
Evet. Bizi sevmiyorlar yüzde yüz.
Arkadaşlar biz yorumlarımız şey oldu. Hayırdır?
Arkadaşlar yorumlara yazanlar dövüyorlar mı? Ne yapıyorlar ya? Hayırdır ha? Yo, ne oldu?
İzliyorsunuz ama niye yorum yazmıyorsunuz?
Bak, maşallah bak şu an güzel de yorumlar hakikaten sayarak mı gidiyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Bir de bana Instagram'dan yazıyorlar. Diyorlar ki bacım işte sizin videolarınızı izliyoruz. Çok beğeniyoruz. E bacım bana Instagram'dan orada kimse görmüyor. YouTube'un altına yazıver. Ben de sana oradan teşekkür edeyim.
Namahrem falan diye günah diye korkmayın ya.
Aynen. Yorum yazınca para da istemiyorlar.
Yani. Altı bir şenlensin şu videonun ya. Ne bu? Valla son gündür geçen bir video koyduk, yalan yok. Altı yedi yorum oldu. Bu ne dedim ya?
Ben bir de mesela Instagram'da çoğu şeylere bakmıyorum arkadaşlar. Son zamanlarda çoğu Instagram'da sayfalar çalındı. O yüzden bir de o kadar çok mesaj geliyor ki bakma şansım yok zaten.
Ne zaman akraba hakkında bir şey konuşsak ya da Türkiye'de insan hakkında konuşsak maşallah altına yorum yağıyor.
Annem geç karşıya.
Herkesin herkesin başına geçmiş oluyor ya da şey ev şeysi oldu mu? Başka tür yazmıyorsunuz. Niye? Hayırdır?
Fulya. Gelsene.
Yazın da bir varlığınızı gösterin bize orada olduğunuzu ya. Vallahi.
Aynen takipçilerimiz yaşıyor musunuz yaşamıyor musunuz? Bir selam verin.
Yazın buradayım de ya.
İyi misiniz? Şöyle bir, anam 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 bu kimmiş bu? Bir de başörtü yapmış da bak sen.
Allah'ım yarabbim.
Yaramazlıkta sınır yok bizde ya.
Usul yavrum, usul usul.
Soğan var mı bunun içinde?
Yanarsın anne. Yok yok. Bekle annem.
Hepsi soğan. Peyniri var ya akıyor, burama gelmesin ısıtıyor.
Al.
Peynir sıcak olur ya insanı.
Küçük anne sen bir gel buraya. Şöyle hadi bir, iki, üç çabuk altına. <laughs> Kardeşin girsin kardeşin. Gir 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 gir. Mendil getir hemen. Aferin, zayıflık böyle bir şey, gençlik böyle bir şey. Yürü.
Bu arada arkadaşlar dün ilk saat spora gittim gene.
Allah inansın yani bugün sanki on kişiyi dövmüş de bir, ke- bir kenara atmışlar gibi.
Aferin. Hemen su getireyim size.
Maşallah benim oğlan da gitti benimle. Yani gençlik, gençlik işte bu ya. Bizi genç bıraktı gitti ya.
Geçen gün iş yerinde sen dedin ya hani sen de sana bağlayacağım bu konuyu.
Hı.
Ee, ne gündü o? Gününü bilmiyorum da iki üç gün öncesi iş yerinde yemek varmış. Patronu da aramış. Yemeğe gel diye. Havada bayağı bir soğuk. Ceket giy dedim. Yok diyor ben şey yanıyorum diyor, dışarısı iyi diyor. Zorla ceketi giydirdim. Kapıdan çıktı, arabaya bindi. Ceketini hemen çıkardı.
İşte.
Düşün yani. Ben de dedim ki o on dokuz yaşında, onun kanı da kaynıyor. Bizimki gibi durgun değil ki.
Arkadaşlar iki sene oldu. İlk, hakikaten benim ona adı iki sene oldu gitmeyeli. İlk sene gittim. Dün çok ağır da yapmadım. Ama hakikaten yaşlandım belli ettim. Bugün on kişiden dayak yemiş gibi etraf dolaşıyorum.
<laughs>
Her tarafım ağrıyor. Yani ama nasip olursa yarın inşallah gene biliyorsunuz yarın seçim var. Seçime gideceğim. Oyumu vereceğim. Oğlum yarın Merkel'e yolluyoruz ya.
Ha, bu şey değil mi? Ee, evet, başkanlık seçimi değil mi?
Merkel evet evet. Benim oğlan da gidecek. İkimiz gideceğiz. Basacağız mühürümüzü.
Merkel teyzemiz gidiyor. Ağlasak mı, gülsek mi? Kadın iyiydi ya.
Allah, kadın iyiydi ya.
Hiç şey yoktu değil mi?
Ben ben mamamı Merkel'i seviyordum ya. Kadından bir zararı yoktu ki. Yani o nasıl spora gidiyor inşallah. Ama hakikaten kırk yaşından sonra hususu belli ediyor insan. Yani gençlik bıraktı gitti bizi ya.
Ee, o, tabii ya. On, yirmili yaşla kırklı yaşla aynı olmaz ki hiçbir zaman.
Ya benim oğlana göre maşallah fişek fişek.
Annem çok fazla su içme.
Ben de maşallah.
Her zaman bak suyu bitiriyor, ondan sonra yemek yemiyor. Tamam mı? Önce yemek ye. Aslında siz bugün çabuk erken acıktınız. Kaufland'a gidince keze broşinler varmış arkadaşlar. Dumanın üzerinde hemen yeni çıkmış.
Evet.
Almasak olmazdı değil mi?
Bizim şansımız öyle oluyor ha.
Bir, e, aslında biz bakarsan yani insan kendini şey yapmayacakmış da nasipli insanız gerçekten.
Hakikaten nasıl onu.
Her gittiğimiz yerde ya ucuzlukta bir şey buluruz, yemek içecek yani. Değil mi? Ya da sıcak bir şey buluruz. Sıcak sıcak keze broşin varmış.
Yani aç, aç kalmayız bu dünyada o kolay kolay o konuda.
Aldık, suyumuzu da aldık, arabada oturduk gittik değil mi?
Bu arada geçen dünkü videomuzda, iki gün önce videomuzda Recep abi çok çok iyi yorumlar yazmışsınız, güzel yorumlar yazmışsınız. Yani gene dile getireyim de Recep abi bizi bir yirmi sene tanıyor. Ben yirmi sene.
Ben yirmi yıldır. Sen daha fazla.
Ben daha çok fazla. Allah, Allah'ın insanıdır. Yani Allah'ın insanıdır. Ben ne para aldım ne para şey yaptım. Görmüşken dedim abim komşumuz dedim bir, hem çekmiş hem değişik olsun dedim.
Komşumuzdur bizim, evet.
Hem bir reklamını yap vereyim. Günün içinden geldi.
Çok tanıyan varmış değil mi?
Çok tanıyan varmış. Dediğim gibi çok mümtaz bir insandır.
Evet.
Küfür bilmez, yalan bilmez. Öyle huy huyu yoktur. Hani akrabalarım da yok öyle.
Kendisi zaten imam şeyi ya.
Eski imam. <laughs> Yani eski imam.
Evet.
Oradan için.
O önceden e, Semih varken değil mi?
Hı?
Semih varken çocuk eşyaları, çocuk kıyafetleri satardı.
Evet.
O sonra şimdi kaç sene oldu bilmiyorum da büyük eşyaya geçti.
Evet arkadaşlar her her perşembe günü Bergkamen'de belediye şey önünde, kilise önünde perşembe günleri pazar oluyor. Orada simitçinin karşısında Recep abi bulabilirsiniz arıyorsanız.
Başka yerlere de gidilir değil mi? Cumartesi Dortmund'da oluyor.
A, A, Dortmund'a gidiyormuş, A'na gidiyormuş.
Hani biz aslında bunu şeye karar vermiştik. Şarkı pazarına.
Ya şarkıya kalkamadım ben.
Unuttun değil mi?
Ya ben dayak yemiş gibi halim var ya. Zor yürüyorum ben.
Spora gidince unuttun aynen.
Baba.
Ha.
Bak Fulyam da hatırladı.
Um,
Dedim ya çocuklar toplanalım da.
Just dünya.
İşte cumartesi siz şarkı pazarı götür.
Ulan ben dün yediğimi unuttum. Ben hemen ne istiyorsunuz ya Allah için ya.
Anne ama anne ne zaman sakin pazarı var?
Ama şöyle bir şey ya. Ben de can...
Sadece bugün mü?
Aslında ben sana hatırlatsam götürürdüm de. Bergkamen pazarına gittik ya. O yüzden pek şey yapmadım.
Ya ay sonu geldi, ay sonu.
İhtiyaçlarım da vardı.
Bir, bir bekle muhtarın kızı.
Anne ben biliyorum.
Bekle. Allah'ım yarabbim.
Minnoşum.
Fulya'ya daha bugün krep yapacaktın. Aklıma geldi.
Öyle mi? Neler yedim neler.
Arkadaşlar bugün ne oldu? Bakın bugün Kaufland'a gittik. Allah inansın biz son gün bir hafta şişe vermedik. Bir şişe verdik Allah inansın. dört beş torba.
Ben de düşünüyorum ne şişesi diye. Boş.
Boş şişe.
Hay boşların şişeler evet.
La yirmi yedi euro geldi. yirmi yedi euro.
Değil mi?
Vallahi ya. Bize iyi ki birisi başka birisi.
Dört torba mı? Dört torba çıktı.
Dört torba ya. Adam sanacaklar ki biz şişeyle geçiniyoruz torbadan.
<laughs> Aynen.
Vallahi ben dedim biz bizi birisi görür falan dedik bunu sana biz şişe topla sağ soldan.
He. Şey sosyal medyalarda var ya birisi inanmayın arkadaşlar öyle gördüğünüzde onlar bir nevi Türkiye'dekileri kandırmak için video yapıyorlar. Birisi arabanın bagajına doldurmuş. Bakın arkadaşlar ben dışarıda boş şişe topluyorum bu şişelerle. Bir tane çıkmış üç dört katlı evi gösteriyor. Bu evi yaptırdım dedi.
La geç oradan.
<laughs>
Arkadaşlar Allah muhtaç etmesin, öyle bir niyetimiz yok.
Amin yarabbim.
Son bizim biz altı kişimiz olduğu için, her şey olduğu için, yani şişeler çok olduğu için iki hafta biriktirdik. Hakikaten yani bu abi biraz bir tuhaf oldu bugün.
Bir de okullar açıldı ya. Üç tane çocuk okula gittiği için getirip götürüyorlar.
Evet. Oluyor tabii oluyor.
Aynen. Fulyam sen pek bir tatlı olmuşsun böyle neneler gibi ya. Ya?
Fulya yemek mi daha çok çıkarıyor.
Evet aynen. Ben piz Aa, pizzamız yanıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar biz
Kapatalım mı biz?
sen çıkar da onu kapatırız.
Tamam bir dakika dur hemen yanma kenara gel.
Bakın bakın yorum yazın bakın bak. Ya yorum bak yorum bekliyorum ha valla. Hasta kapı bakar ben yorum bekliyorum oradan. Haber yaz, yazın bize bize.
Oy tam da gördün mü?
Baba.
Ne?
Tam bize. Gel.
Nurcan Köpek abla yazıyor mu?
Nurcan Köpek ablam.
Nurcan ya Allah'ım bizim buranın polisi o. Allah'ım.
Nurcan ablam gerçekten çocuklar bile yani ezbere biliyorlar. Hani deseler ki sos, yani kimse yanlış anlamasın da sosyal medyada size kendini görmeden tanımadan görmek istediğiniz birisi var mı diye sorsalar bir numarada şey gelir. Nurcan ablam gelir.
Doğru.
Çok görmek isterim kendisini.
Kö Köln kaç gün niyetlendik ama yok korona mı yok su bastı
Ben de.
O hayır şeyde değil miydi o?
derken Köln'de.
Hayır Köln'de değil ya.
Köln'de gülüm. Nurcan abla Köln değil misin sen, yazsana oraya.
Hayır benim şey araba almaya gitmiştik ya Duisburg tarafında. Neydi orası?
Hayır gülüm orada o başkaları. Onda başka arkadaşlar.
Ben Nurcan ablayı oradan mı biliyorum ya? Öyle mi acaba?
Yok gülüm Köln Köln.
Nurcan ablam sen nerede oturuyordun bana? Yanlışlık oldu galiba. Sen bize bir yazı ver.
Ben, benim, benim hanım yaşandı ben unutmadım da.
Yok yok ben şeyde biliyordum işte.
Nerede?
Ee, Audi arabayı almıştık ya. Unuttum nerede olduğunu.
Ah Audi ah yaktın beni.
Duisburg değil de Duisburg'a yakın.
Orada biliyorum.
Vallahi ben Köln diyorum. Bak Köln doğrusu.
Neresiydi orası arabayı aldığımız yer?
Ne bileyim gülüm, ben dün yedim unuttum ya.
Hayır ya, Duisburg'a yakın ya. Elmas abla.
Mörs.
Mörs'te biliyorum ben şeyi Nurcan ablayı ama inşallah yanılmıyorumdur.
Arkadaşlar hanım dışına kalsın. Biz burada video, video bitirelim. Videomuzu beğenmişseniz yani abone olmayı lütfen unutmayın.
Aynen.
Yorum yazmayı lütfen unutmayın. Bakın bakalım kim var kim yok. Yoklama yapacağım bugün bakalım. Tamam mı?
Buradan da teşekkür ederim ve şeyi yapayım Nurcan ablamı nereden nereden diye şey yaptım.
Evet. Bir de like unutmayın lütfen.
Kendisine çok teşekkür ederiz.
Kendinize iyi bakın. Huzurla kalın. Allah'la kalın.